Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde 18. ders anlatım föyü içerisinde asitleri, bazları tanıyacağız sizinle birlikte. Asit ve bazları tanıdıktan sonra özellikleri üzerinde birazcık durup ardından indikatör kavramı üzerinde duracağız ve pH kavramı üzerinde duracağız. Sonra bu başlıklarla ilgili örnekler çözerek konuyu pekiştirmiş olacağız. Şimdi ilk olarak asit ve bazlara baktığımızda arkadaşlar aslında günlük hayatımızda çok fazla asit ve bazlarla karşılaştırmaktayız. Yani bunu şöyle ifade edebilirim. Evinizin içerisine baktığınızda kullandığınız hemen hemen bütün, hatta hemen hemen diyeyim %99 deterjanların tamamı baziktir arkadaşlar. Yani bu kullandığınız şampuandan diş macununa varana kadar veya bulaşık deterjanı, çamaşır deterjanı, bunların her birinin bazik bir özelliği vardır. Bunun yanı sıra evinizde baktığınızda kullandığınız veya yediğiniz meyvelerin tamamı arkadaşlar asit içerir. Mesela limonda sitrik asit vardır. Yoğurtta laktik asit vardır. Mesela çilekte folik asit, elmada malik asit vardır gibi. Yani bizim evimizde, günlük hayatımızda karşılaştığımız pek çok şey asit veya baz özellik gösterebiliyor arkadaşlar. Şimdi baktığımızda asitlerin tadları meyvelerde olduğuna göre limon aklınıza gelsin. Tadları için ne dersiniz böyle bir durumda? Ekşi. Ve asitlerin arkadaşlar bir özelliği de aşındırma özelliği vardır. Yani ve asitler besin maddeleri içerisinde bulunabileceğini az önce ifade ettim. Örneğin limonda sitrik asit, elmada malik asit, yoğurtta, sütte laktik asit, sirkede asetik asit. Mesela gazozda karbonik asit, karıncanın salgısında bile mesela şöyle düşünün, karınca ısırdığında hafif bir kaşıntı hissedersiniz. O salgısı bile arkadaşlar karıncanın formik asittir. Mesela mide salgısı hidroklorik asittir. Hani bazen deriz ya midem ekşidi. Bu midenin öz suyunun HCl, hidrojen klorür asidi olmasından kaynaklanır. Örneğin bal arısının ısırdığında o acı arkadaşlar asit salgısından gelmektedir gibi. Dolayısıyla bazı meyvelerin tadının ekşi olmasının nedeni içerdikleri asitlerden kaynaklanıyor arkadaşlar. Tabii bunun yanı sıra günlük hayat dışında laboratuvarda da biz asit ve bazları kullanıyoruz. Çok fazla. Mesela laboratuvarda hidrojen klorür asit, sülfürik asidi, nitrik asidi, yani zaç yağı, tuz ruhu, kezap gibi maddeleri çok fazla kullanabiliyoruz. Peki asitlerin aşındırıcı bir özelliği var. Arkadaşlar asitler mermer, metal yüzeyleri aşındırır. Bakın şöyle ifade edeyim ben size.
Mesela bir kısmınızın anneannelerine, babaannelerine baktığınızda şöyle derler çocuklarına. Belki şu andaki tezgahlarda mermer tezgah olarak hani var mıdır? Vardır tabii ki. Mesela mermer tezgahta büyüklerimiz asla limon kestirmezler. Neden? Çünkü mermer tezgah baziktir. Onun içerisine bir damla limon düşse arkadaşlar, limonu kesseniz de damlası düşse anında böyle küçük küçük beyaz lekeler oluşturur. Dolayısıyla asitler bazik olan maddeleri aşındırırlar. O zaman mermer tezgahı aşındırabiliyorlar. Artı asitler metallerle de, aktif metallerle de tepkimeye girdikleri için metal yüzeyleri de arkadaşlar aşındırabiliyorlar. Bunun dışında asitlerin tahriş edici bir özelliği vardır. Yani siz temizlikte asit kullandığınızda veya laboratuvarda asit kullandığınızda vücudunuzla temas ettiği zaman kesinlikle tahriş edici ve tehlikeli bir özellik gösterebilir. Mesela nitrik asit bir kezzaptır arkadaşlar. Bunu derinizle eğer temas ettirirseniz deriyi çok ciddi yakabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bunun sebebi de derimizdeki proteinlerle tepkimeye girmesinden dolayıdır. Mesela sülfürik asit dediğimiz zaç yağı vardır. H2SO4 arkadaşlar. Çok iyi bir nem kurutucudur. Şöyle söyleyeyim, mesela Malatya taraflarında, Malatya taraflarında çiftçi kayısısını kurutmak için kimyasal olarak sülfürik asit kullanır. Veya işte Manisa taraflarında çiftçi üzüm bağlarındaki üzümleri kurutmak için kimyasal olarak sülfürik asit kullanır. Çünkü sülfürik asidin çok ciddi hücrelerdeki suyu çekip dokuları tahrip ediyor. İnsan vücudunda da meyvelerde de çok rahat nemini çekebiliyor arkadaşlar ve kurutma özelliği olabiliyor. Dolayısıyla tahriş edici ve tehlikeli özellikleri asitlerin vardır. Peki bazlara baktığımızda arkadaşlar, bazlar ise bunu şey olarak düşünün. Bazı aklınıza gelebilmesi için, yani kullandığınız diş macunları mesela baziktir. Şampuanlar baziktir. Sabunların hem tamamı baziktir. Dolayısıyla bazların tatları için ne dersiniz arkadaşlar? Akıcıdır. İşte bunu kullandığınızda, bir sabunu kullandığınızda elinize ne hissi veriyor? Kayganlık hissi. Dolayısıyla ciltte ne hissi verecektir arkadaşlar? Kayganlık hissi verecektir. Peki günlük hayatımızda az önce ifade ettim, temizlik amacıyla kullandığınız sabun, deterjan, çamaşır suyu gibi temizleyiciler, dişlerimizi fırçalamak için kullandığımız diş macunları, bunun yanı sıra inşaatlarda da mesela harç yapımında, beton yapımında arkadaşlar kireç kullanılır. Bu sönmüş kireç veya sönmemiş kireç, bunlar da baziktir. Veya lavabolar tıkanır evlerde. Lavaboları tıkandığı zaman biz bunları nasıl açarız? Hemen gideriz marketten sudkostik alırız. Sudkostik dediğimiz arkadaşlar lavabo açıcıdır ve bildiğiniz baziktir. Lavaboya döktüğünüz anda üzerine sıcak su da dökerseniz oradaki bütün yağ hücrelerini arkadaşlar, yağları yok edebilir. Dolayısıyla lavabo açıcı olarak kullandığımız maddeler de nedir arkadaşlar?
Baziktir. Peki bu bazları biz vücudumuzla temas ettirebilir miyiz? Kesinlikle. Bunlar da arkadaşlar vücudunuzla temas ettiğiniz zaman çok ciddi, kesinlikle derken şunu kastediyorum, çok ciddi vücudunuzda tehlikeli olabilir arkadaşlar. Mesela sut kostik, potas kostik gibi maddeleri aşırı miktarda kullandığınız zaman deriyi yakıcı özelliğe sahip olabilirler ve deride yanma hissi yapabilirler arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen örnek 1'e bakalım beraber. Aşağıdaki tabloda asit ya da baz olduğu bilinen bazı madde ve örnekleri ve tadları verilmiştir. Bu maddelerin hangisinin tadı yanlıştır? Tamam. Şöyle bir bakalım. Portakal suyu ne dedik az önce arkadaşlar? Limon gibi portakal suyu da sitrik asit içerir. Dolayısıyla ekşidir özelliği. Sabun işte temizlik malzemelerinin hepsi baziktir, tadı acıdır. Gazoz karbonik asit içerir, tadı ekşidir. Kireç arkadaşlar baziktir. İnşaatlarda harç yapımında kullanılır. Sönmüş ve sönmemiş kireç. Dolayısıyla bu da arkadaşlar acıdır. Çamaşır suyu arkadaşlar temizlik malzemesidir ve baziktir. Bundan dolayı da tadı ne olmak zorundadır? Acı olmak zorundadır. Cevabımız E şıkkı olacaktır. İkinci örneğe de bakalım. Aşağıdaki bileşik sınıflarından hangisinin karşısında verilen örnek yanlıştır? Şimdi arkadaşlar limon suyu sitrik asittir. Asidik özellik gösterecektir. Kireç bazik dedik az önce. B şıkkı burada doğrudur. Sirke asetik asit içerir ve asit özelliktedir. Çamaşır suyu temizlik malzemesidir ve bazik özelliktedir. Sabun bir temizlik malzemesidir ve bazik özelliktedir. Buradaki E şıkkı yanlış olacaktır. Şimdi bir de arkadaşlar indikatör kavramı var. İndikatör kavramını da biz nerede kullanıyoruz? Asit ve bazların bir iki özelliğinden bahsettikten sonra şimdi bir maddenin asit olduğunu nasıl anlarsınız? Yani siz limonun asit olduğunu nereden anlarsınız? Hocam bakarak anlarım. Tadına bakar, yani gözle bakarak anlarım veya tadına bakarak anlarım. Haklısınızdır ama daha çok arkadaşlar bir maddenin asit veya baz olduğunu anlamak için bizim asit veya bazlarla doğrudan temas etmememiz gerekiyor. Yani limonla doğrudan temas edebilirsiniz ama bir kezzapla kesinlikle doğrudan temas edemezsiniz. Dolayısıyla siz kezzabın asit olduğunu nereden anlayacaksınız arkadaşlar? Bir maddenin asit ya da baz olduğunu tespit etmek için kullanılan bir doğal veya yapay madde var. Kimyasal bir madde var. Bu kimyasal maddeye ne diyorsunuz? İndikatör adını veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi indikatör dediğimiz maddeler kimyasal maddeler. İndikatörlerin doğalları olabildiği gibi yapayları da var. Asidik ve bazik ortamda farklı renk alabilen kimyasal maddelere biz ne diyeceğiz işte arkadaşlar? İndikatör diyeceğiz. Şimdi indikatörler doğal yapıda olabiliyorlar. Ne gibi? Mesela kırmızı lahana, üzüm suyu, çay, gül yaprağı gibi Şeyler arkadaşlar, doğal maddeler doğal indikatördür. Mesela size doğal indikatöre hemen buradan bir örnek vermek istiyorum. Mesela şuraya baktığınızda arkadaşlar üzüm suyu. Mor renkli bir üzüm suyu bulunmakta. Bu üzüm suyunun rengi mor. Şimdi siz geliyorsunuz bu üzüm suyuna asit eklediğiniz zaman rengi ne olabiliyor? Bakın buraya asit diyeyim, kırmızı. Baz eklediğiniz zaman rengi ne olabiliyor arkadaşlar? Şu şekilde oluyor, sarıya yakın. Dolayısıyla üzüm suyu bir doğal indikatördür. Mesela çaya limon suyu eklediğinizde rengi kahverengiden sarıya dönüşüyor. Çay doğal bir indikatördür. Aynı şekilde kırmızı lahana da arkadaşlar doğal bir indikatördür. Tamam. Dolayısıyla doğal indikatörler var. Bunun dışında laboratuvar ortamında kullandığımız yapay indikatörler de var. Yapay indikatörlerden en çok yaygın olanı işte bizim derslerde de çok söylediğimiz turnusol. Turnusol, bir kağıda emdirilmiş turnusol asidik maddelerle kırmızı, bazik maddelerle ne renk alır arkadaşlar? Turnusol indikatörü mavi renk alır. Bunun dışında laboratuvarda kullandığımız fenolftalein, metil oranj, alizarin sarısı, timol mavisi gibi indikatörler de yapay indikatörlerdir arkadaşlar. Tamam, buna da özellikle dikkat ediyoruz. Şimdi hemen sizinle birlikte şöyle etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki maddelerin turnusol kağıdı ile oluşturacağı rengi karşısına yazınız. Tamam. Şimdi turnusol kağıdı asit ortamda kırmızı, bazik ortamda mavi yapıyordu. Limon suyu asittir. Limon suyu asit olduğuna göre turnusol kağıdının ne renk olacaktır? Kırmızı. Sabun baziktir. Bazik olduğu için turnusol kağıdı mavi olacaktır arkadaşlar. Sirke asetik asit içerir ve asidiktir. Turnusol kağıdı kırmızı olur. Tuz ruhu hidrojen klorür asididir ve asittir. Turnusol kağıdı kırmızı olur arkadaşlar. Tamam. Peki diğer tabloya baktığımızda amonyak. Amonyak dediğimiz bizim NH3'tür ve baziktir arkadaşlar. Ve turnusol kağıdı böyle bir durumda ne renk yapar? Mavi yapar. Aspirin salisilik asit olması lazım. Evet, salisilik asit içerir. Asidiktir. Asit olduğu için arkadaşlar turnusol kağıdını kırmızı yapacaktır. Kireçli su. Kireç kesinlikle ne dedik az önce? Baziktir. Bazik olduğu için turnusol kağıdını mavi yapar. Kezzap nitrik asittir. Asit özelliktedir. Bundan dolayı da turnusol kağıdını kırmızı yapacaktır. Tamam. Peki pH kavramı dediğimiz bir kavram arkadaşlar var. Şimdi bu pH kavramı da şu. Bir çözeltinin Yani asit ya da baz olduğunu ya da nötr olduğunu pH ölçü birimiyle de belirleyebiliyoruz. Yani indikatörler dışında pH ölçü birimleri var. Şimdi burada bu ölçü biriminde hidrojenin gücü anlamına gelen pH 0 ile 14 arasında bir skala ile ölçülüyor. Şimdi bu pH skalasını ben de buraya çizersem bu skala 0 ile 14 arasında şu skala işte. Tamam, buradaki skala. pH'i 7 olduğu zaman ne çözeltisi diyeceksiniz? Nötr. 7'den küçüldükçe asidik, 7'den büyüdükçe de ne diyeceksiniz çözeltilere? Bazik. Bakın burada da akü asidi pH'i 1'miş, asidik. Hidrojen klorür asidi, yani bu hidrojen klorür asidi dediğim benim mide öz suyu asidikmiş. Soda, asit yağmuru, siyah kahve, işte şurada ne var arkadaşlar? İdrar, tükürük mesela bunlara baktığımızda pH'ları 6 ile 7 arasındaymış ve asidikmiş. Ama saf su neymiş arkadaşlar? Nötr gibi örneklerde pH skalası içerisinde maddelerin asidik veya bazik olduğunu bize göstermekte. Şimdi burada şuna da dikkat edebilirsiniz. Çözeltilerin pH değerini ölçmek için indikatör karışımı içeren pH kağıdı kullanılır. Özellikle havuzlarda bu pH kağıdı çok fazla kullanılıyor. Havuzların pH'ını, asitlik ve bazlığını ölçmek için arkadaşlar şu şekilde bir kağıttır bu. Renkler var. Bu renklere göre çözeltiye daldırılıyor ve çözeltiden de işte asidik, bu kağıt üzerindeki renk değişimine göre asidik mi bazik mi olduğu belirlenebiliyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi örnek 3'e bakalım beraber. Sirkeli su ve sabunlu su için verilen aşağıdaki özelliklerden hangisinin karşısındaki bilgiler yanlıştır? Şimdi sirkeli su neydi arkadaşlar? Asidik. Asetik asit içeriyordu. Sabunlu su ise nedir? Bazik. Tamam. Şimdi baktığımızda özellik olarak kimin için karşısındaki bilgiler yanlıştır? Tamam. Tadı asidik olduğu için sirkeli su ekşi, sabunlu su acıdır. A şıkkı burada doğrudur. pH değeri asitlerin sirkeli suyun 7'den küçük, sabunlu suyun 7'den büyüktür. Doğru, bazik olduğu için. Turnusol kağıdını sirkeli su asit olduğu için kırmızıya, sabunlu su bazik olduğu için maviye boyayacaktır. Doğru. Mermer yüzeyi etkisi. Mermer yüzey bazdır. Sirkeli su asit olduğu için mermer yüzeyi arkadaşlar aşındırır. Aşındırmaz kelimesini kullandığına göre yanlış. Sabunlu su bazik olduğu için mermer yüzeyi aşındırmaz. Unutmayın, asitle baz tepkimeye girer. Bazla baz girmez. Asitle asit girmez. Dolayısıyla buradaki D şıkkı yanlıştır. Asidiktir sirkeli su, sabunlu suya da bazik dedik. Cevabımız D şıkkı olacaktır.
Örnek 4'e bakalım. Şekildeki tabloda X, Y, Z sulu çözeltisinin pH değerleri verilmiş. Bu çözeltilerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Tamam. Şimdi bakın pH'i 1'miş X çözeltisi. 7'den küçük olduğuna göre X çözeltisi asidiktir. A şıkkı doğru. pH'i 7 olan Y çözeltisi ise nasıl bir çözelti olacaktır? Nötr bir çözelti, doğru. pH'i 7'den büyük olan Z çözeltisine ise ne diyeceğiz arkadaşlar biz? Bazik çözelti. Dolayısıyla bazik çözeltisi olduğu için Z çözeltisi kırmızı turnusol kağıdının bazik olduğundan dolayı ne renge çevirecektir? Maviye. X asit çözeltisi olduğu için mermer yüzeyde bazik olduğundan dolayı asit çözeltisi olan X mermer yüzeyi aşındırır, doğru. Z çözeltisi baz çözeltisiydi. Tadı ekşi değil acı olmak zorundadır. Buradaki E şıkkı yanlış olacaktır. Şimdi etkinlik 2 ile sizinle birlikte devam edelim arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda verilen maddelerin oda sıcaklığındaki pH aralığını karşısına belirtiniz. Tamam. Şimdi kireçli su arkadaşlar neydi? Bazikti. Bazik olduğu için pH değeri 7 ile 7'den büyük olacaktır. Sofra tuzu dediğimiz tuz NaCl yemek tuzu arkadaşlar nötrdür. pH'i 7'dir. Limon suyu sitrik asit içerdiği için pH'i 7'den küçüktür. Gazoz karbonik asit içerir, pH'i 7'den küçüktür. Şekerli su arkadaşlar nötrdür. Asit veya baz özellik göstermez. Sirke asetik asit içerir. Bundan dolayı pH'i 7'den küçüktür. Yemek sodası dediğimiz arkadaşlar veya çamaşır sodası da olabilir bu, yemek suyu, çamaşır suyu, bunların her birinin baziktir. Bazik olduğu için pH'i 7'den büyüktür. Portakal suyu sitrik asit içerir. pH'i 7'den küçüktür. Amonyak baziktir arkadaşlar. pH'i 7'den büyüktür. Diş macunu da baziktir. pH'i 7'den büyüktür. Tamam. Son olarak da etkinlik 3'ü beraber yapalım sizinle birlikte. Aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan yerlere uygun olan kelimeleri yazınız. Tamam. Şimdi bakalım. Asitlerin tatları neydi arkadaşlar? Ekşi. Peki. Ben hemen buradan ekşi kelimesini de silmek istiyorum. Tamam. Bazlar turnusol kağıdını ne renk yapıyordu? Mavi. Değil mi? Öyle ifade ettik. Şu maviyi de sildik. Tamam. Asitler mermer yüzeyi ne yapıyordu arkadaşlar? Mermer yüzeyi bazik olduğu için asitler mermer yüzeyi aşındırır. Dolayısıyla aşındırır ifadesini de buradan yok edelim. Asitler turnusol kağıdını ne renge çeviriyordu? Şurası kırmızı. O zaman biz kırmızı ifadesi burada onu da yok ettik.
Şimdi dördüncüye baktığımızda orada ne diyormuş? Sirke, limon suyu gibi maddeler nelere örnekti? Asitlere örnekti. Asidik özellikteydi. Dolayısıyla asidik kelimesi var mı? Var. Onu da sildik. Peki. Şimdi 6'ya bakalım. Asit ve baz ortamında farklı renk alan maddelere biz ne diyorduk arkadaşlar? İndikatör diyorduk. Dolayısıyla oraya indikatör kelimesi gelecek. Asit çözeltilerin pH değeri 7'den küçüktü. Tamam. Ardından 8. örneğe baktığımızda çözeltilerin pH değeri 7'dir. Kimlerin pH'i 7 idi? Nötr çözeltilerin. Nötr kelimesi gelecek. Bazlar ciltte arkadaşlar ne hissi veriyordu? Sabunlar, deterjanlar kayganlık hissi veriyordu. Kayganlık kelimesi var mı? Var. Sildim. Tamam. Bazların tadı neydi arkadaşlar? Acı. Şöyle silince daha iyi oluyor. Çamaşır suyunun pH değeri, çamaşır suyu bazikti. Bazik olduğu için pH değeri 7'den ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Tamam. Kırmızı lahana, çay, üzüm suyu, gül yaprağı gibi indikatörlere biz nasıl indikatör diyorduk arkadaşlar? Doğal indikatör diyorduk. Peki çözeltilerin asidik ya da bazlık derecesini belirtmek için ne kullanıyorduk arkadaşlar? pH kavramını. Tamam. Fenolftalein indikatörü asidik ortamda renksiz, bazik ortamda ne yapıyordu? Kırmızı, pembe renk alıyordu. Evet, bu şekilde olacaktır. Tamam.